Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ilk defa rastlıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki YouTube'da çok abonesi olan DilaKent, Pink Venom, yani TikTok'ta Pink Venom şarkısıyla kutu açtı, oyuncak kutusu açtı. Gerçekten ben de şaşırdım. Buradan DilaKent'e sesleniyorum. Sen Blink misin? Yani Blink Pink seviyor musun? <laughs> Neyse, videomuza geçelim.
I bring the pain like
this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom.
Get 'em, get 'em, get 'em.
Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like.
Whoa, whoa, whoa.
Straight till you don't like.
Ah, ah, ah.
Evet arkadaşlar, DilaKent beni gerçekten çok şaşırttı. Siz de bu videoyu izleyip lütfen like atıp abone falan olun. Yorumlarınızı da yazın çünkü onca yani görüntüleme geliyor ama nedense yorum falan yapmıyorsunuz. DilaKent'te ben yani çok sevmem ama bu videosundan sonra biraz bağlantım oldu ona. Neyse, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlara da fikirlerinizi yazın. Görüşürüz, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.